RobloArk.
RobloRunner.
Benim altınlara çöküyorsun yine.
Evet, yine çöküyoruz. Çökün çocuklar, çökün çökün çökün. Onu alın. Yat yere yat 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 yat.
Bak hiç hiç yakışmıyor bu tarz şeylerin.
Hadi bakalım. Bak bak.
Yani seni kınıyorum.
Golden
Seni çok kınıyorum.
Golden Blue Fish'im de var. Yani
Bak benim çocuklar zaten su altında boğuluyor şu an benim yunuslar. Bak mutlu mutlu boğuluyorlar ha. Sen de geliyorsun.
ya senin su aygırıdır, kedidir. Yani benimkisi gibi alsaydın ya RobloRunner'cığım, oldu mu böyle şimdi?
Açılmıyor, açılmıyor benimki ya.
Ben su altında nasıl açılıyor ya?
Benim açılmıyor. Be- benim rankım iki.
Senin rankların rankların mı düşük acaba? Onu bir yükseltelim ya bir ara RobloRunner.
Bir ara yükselteceğim ya. Bir ara bakacağız.
Yani
Halledeceğiz ya yavaş yavaş ilerle ilerle. Vura vura ilerliyoruz.
onu yapalım RobloRunner ya. Halledelim.
Yapacağız yapacağız. Siz efendim siz animal'larınızla takılıyorsunuz tabii.
Tabii yani mutlu mutlu, güzel güzel.
Sizin balıklar bak ya nasıl duruyor bir de.
Ama
Evet.
şöyle bir şey var. Eğer yeterince çok para yaptıysanız e, Golden Pet, Golden Pet denilen mevzu var.
elli K var.
on tane aynı cinsten hayvan yaptıktan sonra o hayvanı bir tane Golden Pet'e dönüştürüyorsunuz ve hasarı müthiş yükseliyor.
Nedir o?
Ben de bakacak olursanız bir tane Golden Blue Fish var şu anda takımda.
Ha.
Yani böyle
Onlar eritiyor diyorsun yani.
aynen öyle. Yani siz de o şekil yapabilirsiniz. Çünkü şu anda siz zayıfsınız.
Ya benim sürpriz yumurtalarda farklı farklı çıkıyor. Ne yapacağız onu?
Yani on tane biriktirin hani ne, ne olacak yani on tane birikene kadar.
Ha,
Zaten elli k para var.
bizim olsun diyorsun.
Para çok. Aynen öyle.
Neyse ya onu halledeceğiz. Hop. Aa, complete Jungle Obby'yi şey yap diyor.
Hoppa burada.
Ben yapmadım mı bu Jungle Obby'yi ya?
Jungle iyi yapmadın mı ya RobloRunner ya?
Yapmış olmam lazım ya.
Ben de hiçbir şey yapmışsın ya RobloRunner.
Neyse dur. Ben bizimki bizim biz çocuklarla takılıyoruz ya. Gençler benim adıma takılıyorlar.
Yani.
Olacak olacak yapacağız hocam. Şu yeni yeri bir açalım be.
Hop, bonusumuzu da aldık. Yeni mekanı açma vakti geldi. Evet.
Yeni mekanı açın ya.
Şurayı bir biz de açalım ya.
Evet. Neyse, RobloRunner geldiyse o zaman çocuklar gidelim artık.
Benimkilerden, benimkilerden uzak durun gençler. Hop.
RobloRunner geldiyse biz bir sonraki haritaya geçiyoruz o zaman ya. <laughs>
Vey. Ne ara biriktirdin o kadar ya. Çalıyorsun, çırpıyorsun hep ya. Gençler hadi ya, hadi gençler ya.
Biz yapıyoruz ya böyle.
Benim Yunusların kafası iyi herhalde.
Aa, Atlantis diyor. Atlantis swim with fish diyor. Aa, ne oluyor? Atlantis'te geçiyoruz. Aa, hoppa. Atlantis'te yüzmece.
Aa, yüzüyorsun hep.
Tabii tabii. Burada Atlantis'te balık gibi yüzüyor. Fishlerle birlikte, balıklarla diyor.
Biz de bir şey yapalım ya.
Belirli bir... Hı. Aa,
Hop. İndirin aslanlarım, indirin burayı.
yüz roblox yüz. yüz roblox yüz.
Şimdi on K yetmez bize. Animal alacağız çünkü.
Hoppa. Toy ball.
Hop. Takılın gençler, takılın takılın. Alın buraları. Hop. Aferin size. Güzel. Ondan sonra bir teleportlanalım da bir. Bir takılalım ya. Hadi beni.
Evet. Bir sürü ödüller, ödüller, ödüller. Ulan.
Evet. Şimdi yeni hayvancıklarımızı açma vakti geldi.
Rankta yükselmek için
Evet. Goldfish'imizi aldık. Bir tane daha goldfish'imizi aldık.
Goldfish'i Goldfish mi aldınız?
Evet.
Yani on tane bir tane verilen şeyden.
Evet.
Wow, yapmışsınız hocam bu işi.
Galiba orayı açınca goldfish veriyormuş zaten. Bu sarı renkteki reisler değil mi ya?
Sarı renkteki reisler tabii. Wow, bana vermediler, size vermişler ha.
Aynen. Ya ben biraz şeyim de bu oyunda biraz
Şanslısınız. Yani iyisiniz ya.
yapıyoruz bir şeyler ya. Çok da olmasa da.
Hop.
Yapıyorsunuz hocam, yapıyorsunuz.
Alalım. Ya jellyfish'ler de geliyor aralarda ama olsun. Goldfish'lerin sayısını da yükselttik bayağı.
Ya onlar
Jellyfish devam. Bir tane daha goldfish gelsin. Aa, Kraken geldi. Bunlar neymiş ya? Evet, şimdi bir bakalım. Oo. Güzel. Şimdi on tane bundan var. Çok almışız ya. Hep israf bunlar. Şimdi bir adet Kraken'ımızı alalım. İki adet bundan alalım.
Alın alın.
Bunlardan da goldfish'lerden de dolduralım. Güzel, benim takım takılıyor ya.
Eee, iyisiniz ya.
Ya yapıyoruz.
Sanki bayağı
Yapıyoruz bir şeyler.
bayağı iyisiniz gibi.
Şunun için e, rank üç olmamız gerekiyor. Rank üç olamadık. Klasik obby'yi tamamladık. Jungle obby'yi tamamlamaya gidiyoruz şimdi. Hop. Yok, bundan istemiyoruz. Bir jungle... Aa, bu Egg Machine'de ne vardı ya? Bu Egg Machine alıyor musun? Egg Machine'dekileri.
Egg Machine yok, almıyorum.
Ya, ben tercih etmiyorum.
iki K elmasım olunca sadece yeni pet almaya hakkım olacak. O şekilde. Ve şu anda bin dokuz yüz petim var.
Potion'umuz da yok. Evet. Bu Jungle Obby nerede ya? Ben şu Jungle Obby'yi arıyorum.
Jungle suyun dışındaki birkaç harita öncede.
Ha, gördüm. Şurayı bir tamamlayalım o zaman hemen. Hop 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 hop.
Hâlâ Roblox ikinci aşamada.
Sorma ya, kaldık ya.
Yani bu konuda kırgınız RobloRunner.
Ben ben de kırgınım ama yapabilecek bir şeyimiz de yok açıkçası. Aa, kafama kafama şey yedim ya. Taş yedim kafama.
Allah Allah.
Vallahi ya. Başımıza bir taş yağmadığı kalmıştı. O da yağdı.
O da yağdı. O da olur, o da olur.
Hop, bunu da atlattık.
Bakalım. üç yüz otuz yedi, üç yüz elli.
Hop, sıradaki de gelsin.
Evet, RobloRunner gelmeden bir sonraki haritaya.
Hocam oluyor mu hocam?
Evet, yedi yüz elli K'lık haritaya.
Durun, daha daha açamadık bile ya.
Suyun iç. Aa, free claims.
Hop.
Hoppa. Magnet gelmiş.
Hop. Şunlar bizi kesmeden hemen. Güzel. Geçelim artık. Ödülümüzü alıyoruz. Ödülümüzü alalım.
Haydi bakalım.
Evet. Ödülümüzü tamamladık. Kutu kutu elmaslarımızı aldık.
Mükemmel.
Güzel, güzel. Şunları, revertlerimizi de tamamlayalım. Güzel. Üçüncü aşamaya geçtik o zaman. Üçüncü aşamaya geçtiysek şöyle bir
Artık üçüncü aşama.
şöyle bir diğer şeylerimizi de alalım. Petlerimizi de almaya gidelim. Bizi teleport etsin ya. Uçursun bizi.
Hadi bakalım.
Oo, şunları da bir toparlayalım hemen hepsini.
Bakalım bunu indirebilecek miyiz?
Hop, magnet. Ha, bunlar gelmiş. Tamam. Devam. Yeni evcil hayvanımı almaya gidiyorum.
yedi yüz elli K'lık haritayı açabilecek miyiz arkadaşlar? Evet.
Ee,
RobloRunner'cığım, sizi göreli bayağı zaman oldu ya.
ben takılıyorum ya. Şu an hayvanlarımı aldım. Geleceğim birazdan.
Hemen ben de hayvan almaya gideyim bari.
Ee, birazdan geleceğim. Şimdi hatta yola çıktım, geliyorum.
Aa, uzun zamandır
Yola çıktım, geliyorum.
yola çıktık, gidiyoruz. Bunları hiç almadan geçmişim. Bu da geçmiş gitmiş. Bu da, bu nedir ya?
Hop.
Aa, başka var mı açmadığımız? Yok. sekiz buçuk K.
Nedir o?
Bir hayvan sekiz buçuk K.
Hey maşallah.
Of.
Hey maşallah.
Bu kadar olabilir mi ya? Adam mı dövüyorsunuz siz ya?
Vallahi bunlar çete olmuş ya. Robloark'cığım.
Yani biraz,
Mahvediyorlar, mahvediyorlar. Tam piyasacı bunlar.
biraz öyle gibi hissetti. Piyasacı evet. sekiz buçuk K'ya ne var ya?
Hiçbir şey. Gençler hadi ya, hadi gençler ya. Tıkır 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 çalışın.
Bu gençler bitmiş ya. Tembel gençler.
Gençler. Gençler çalışır ya.
Gençler çalışmıyor ya.
Lütfen öyle demeyin.
Hep hazır istiyorlar.
Sıkı tutacaklar.
Hep hazır istiyorlar.
Allah Allah.
Sizin oktopusunuz var mı hocam?
Acaba bir yanlışlık olabilir mi? Benim benim Whale Shark'ım var ama yani Whale Shark hocam yani
Oktopus aldınız mı? O nedir ya? Hocam siz ne yaptınız ya? Mahvettiniz ya ortalığı.
Shark da olabilir. A!
Vallahi.
Kendi kendine artıyor bu paralar.
Hop hop.
Nasıl artıyor?
Siz bayağı domine ettiniz piyasayı.
Aynen öyle yani.
Siz kaçıncı level oldunuz?
Zaten.
Kaçsınız siz? Hocam üçsünüz hala, artık ilerlemenin vakti gelmedi mi ya?
Dayanmıyorum ha. Ya, biraz zor geçiliyor sanki görevler.
Ee, hadi gençler, hadi çalışın.
O
yüz ellilik arayı daha açamadık ya.
A!
Yok, magnetim var abi.
RobloRunner hâlâ burada.
Kastır kastır kastırın, magnetime gidiyor zaten.
A!
Çalışın gençler. Hop, aferin aferin. Nereye gittin RobloArk?
Yani bir sonraki haritada senin geleceğin yerde şöyle bekliyoruz.
Ha, oraya, orada mı takılıyor? Diğerini açmadın mı daha ya? Aç artık ya.
Açtım.
Aa, takılıyorum diyorsun zirvede.
Ama burada takılıyorum moruk. Aynen yani.
O, o da o da güzel, o da güzel.
Şöyle bir iki tane daha alayım şu hayvanlarımdan. Evet.
Takılın gençler, takılın hadi. Hadi.
Siz ke siz kendi kum havuzunuzda oynayın.
Sizin neyiniz eksik? RobloArk'ın animal'larından neyiniz eksik?
Kendi kum havuzunuzda.
Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp.
Yani oynayınız.
Öyle kum havuzu falan filan yakışıyor mu?
Whale Shark. E, ne varmış canım biliyoruz yani. Hani Whale Shark. Bir tane daha.
Hop. Hop, hadi gençler, hadi gençler.
Shark bile alamadık ya abi.
Tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır. Hop. Benim gençler çalışıyor ya. Çalışın. Aferin size. Bak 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 bak, gözlere bak. Evet evet, devam edin, devam edin. Ben de ödüllerimi toplayayım.
A, burada bir tane daha varmış. iki yirmi beş. Hoppa, bir tane daha pet alayım o zaman yolda. Hazır gelmişim.
Hadi. Bunlar da gelmiş. Ben de şu yeni alanı bir açalayım artık ya. Hani bunu da yapalım yani. Yeni alanı açalım.
Hadi bakalım. dört iksir toplayın diyor. Bir iksir toplamak için şu obilerin olduğu yere gidelim.
Evet. Hadi gençler çalışın.
Bakalım.
Yok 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 yok, siz devam. Siz devam.
Best time yirmi sekiz diyor.
Reward'ümüzü alalım.
Bakalım.
Hocam kaç animal'ınız oldu ya?
on üç. En son baktığımda.
Ey maşallah. Alıyor, alıyorsunuz.
Yani bu hasar yapamayacağımız hiçbir şey yok sanırım.
Yok, siz her şeyi yaparsınız. Ben size inanıyorum. Bir sonraki harita neymiş öyle ya? üç yüz elli K. Hocam nasıl açtınız burayı? Taktik verin.
Orayı da artık hep beraber.
Hep beraber açarız. Hop. Hadi gençler şurayı da alın. Yeni animal'larımı alayım. Ondan sonra olayı şey yapalım. Sonlandıralım.
Aa, break yirmi beş hediye. yirmi beş hediyeyi bitirelim. Tamam.
Ya benim balıkçıklar ya. Hop. Devam. Devam gençler.
Neredesiniz RobloRunner?
Ya bizim çocuklarla işte şey yapıyoruz ya. Benim çocuklar şey yapmaya çalışıyorlardı. Oo, yeni iksir kutumuz da açılmış ya. Şunu da şöyle koyalım. Ya buradan var ya artık bir milyon falan çıkması lazım. Benim gençleri çok uğraştırdı.
Tabii canım.
Haydi gençler, haydi gençler, başarabilirsiniz. Yapabilirsiniz, inanıyorum. Hop.
doksan altı K.
Nedir o ya doksan altı K?
Şu andaki altın seviyem yani.
Vay be. Kıskandırmaya çalışıyorsun.
Yok canım. Çalış senin de olur.
Hop tak tak tak. Ben de yardım ediyorum hayvancıklarıma. Ben de basıyorum bir yandan. Siz de benim gibi hayvanlarınıza yardım ediyor musunuz?
Ben yani çok yardım etme taraftarı değilim.
Karışmıyorum diyorsun.
Onlar zaten ne yapacağını biliyorlar. Ben özgürlük taraftarıyım.
Öyle diyorsun. Ben tıklıyorum. Tık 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 tık.
Tabii.
Öf, neler oldu, neler oldu, neler oldu. Hey maşallah. O zaman gidelim.
Ç- Çalışmayın.
Yeni animal'ımızı bir alalım ya. Yeni animal'larımızı bir alalım.
Çok çalışmayın, verimli çalışın demişler.
Ya ben ona inanmıyorum ya. Hop.
Yani.
Evet, bakalım yeni açılan unlock diyelim şunda. Bakalım ne gelecek. üç K maşallah. Tamam, Kraken'ımızı aldık. Güzel, alalım. Bir sürü Kraken'la dolduralım her tarafı.
Rank görevlerimi yaptıkça yenisi geliyor. Ne zaman ben rank atlayacağım acaba?
Hocam biraz sabırlı olmanızı öneriyorum.
Mükemmel.
Bu kadar sabırsızlık almamalı.
Bünyeye zarar.
Evet, bakalım kaç tane Kraken'ımız var.
<clears throat>
Kraken'ımızın seviyesi yedi oldu. bir on beşte diğeriymiş. Biz bu Kraken seviyesini biraz da arttıralım. Hop.
Arttırılır.
sekiz Kraken. Hop, dokuz Kraken. on Kraken. on bir. Bir tane daha reis geldi. Hadi bir tane daha alalım. Tamam, güzel. Hadi gençler, yeni arkadaş vakti. Size yeni bir arkadaş getireceğim. on üçüncü hayvanımızı da açalım.
Aa, siz de açtınız ha?
Tabii tabii biz de açıyoruz ya. Şey değiliz. Boş değiliz biz de. Boş adam değiliz. Hop.
Tabii ki. Ne sandınız?
Hop. Güzel. O zaman kaldığımız yerden eee, bir sonraki videoda devam edeceğiz. RobloArk'cığım son söz sende.
Ne zaman geleceksin RobloRunner? Bekliyoruz. Hey, hey.
Eh, elbet bir gün, elbet bir gün hocam. Son gülen ne demişler? Nasıl gülermiş?
Ah, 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 ah.
Aynen öyle güler. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.